Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bugün sizlerle hepimizin hayatında büyük bir yeri olan kültür kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Kültür nedir diye soracak olursak aslında birçok tanımı var. Kültür, insanın yarattığı her şeydir. Yaşam tarzımızdır, kimliğimizdir. Bir halkın ya da bir ulusun tarihi boyunca kendini var etme biçimidir. Demek ki dilimizdir, ilişkilerimizdir, hayatı nasıl yaşadığımızdır. Kısaca kültür bir toplumun her şeyidir. Aslında kültür tanımını yaparken kuşkusuz Önder Abdullah Öcalan'ın İmralı'da yazmış olduğu savunmalarını ya da kitaplarını referans alarak paylaşmaya çalışıyorum. Önder Abdullah Öcalan'a göre kültürü iki şekilde ele aldığını görebiliyoruz. Yani dar anlamda kültür bir toplumun düşünce yapısını, dilini, duygularını ve inançlarını ifade eder diyor. Yine din, felsefe, mitoloji, bilim ve sanat gibi alanlar dar anlamda kültürün temel taşlarıdır diyor. Geniş anlamda ise kültür toplumun maddi birikimlerini de içine alır. Yani yediğimiz yemekler, kullandığımız araçlar, ulaşım şekillerimiz, savunma sistemlerimiz, tapınaklarımız ve hatta güzellik anlayışımız bile geniş kültür tanımının bir parçasıdır. Burada kültür kelimesinin kökenine baktığımızda Latince cultura, Kürtçe çand ve Türkçe ekin gibi tanımlarla karşılaşıyoruz. Bu kelimeler aslında toprağı işlemek, süslemek ve ona bakmak anlamına da geliyor. Yani kültür, insanın toprakla kurduğu ilişkinin bir yansımasıdır. Toprağı işlerken, onu beslerken aslında kendi kimliğimizi de inşa etmiş oluyoruz. Kültür, insan toplumunun tarih boyunca oluşturduğu tüm yapılar ve anlamlıklar bütünü olarak da ele alıyor. Yani kültür, bir toplumun hem maddi hem de manevi varlığı bir arada tutan bir bütündür diyor. Bir toplumun kurumları, yapısallıkları, inançları, sanatı, bilimi ise anlamlıklarıdır. Kültür bu ikisinin birleşimidir diyor Önder Abdullah Öcalan. İsterseniz tam da burada Önder Abdullah Öcalan'ın kültür kavramı nasıl ele aldığına bir bakalım.
Kültür. Kültürü insan toplumunun tarihsel süreç içinde oluşturduğu tüm yapısallıklar ve anlamlılıklar bütünü olarak genel bir tanıma kavuşturabiliriz. Yapısallıkları dönüşüme açık kurumların bütünü, anlamlılıkları ise dönüşen kurumların zenginleşen ve çeşitlenen eşgüdümlü anlamlılık düzeyi veya içeriği olarak tanımlamak mümkündür. Bir benzetmeyle tanımlamayı güçlendirirsek, yapısallığı yapının maddi somut çerçevesi, anlamı ise bu maddi somut çerçevenin içeriği, hareket ettiren, duygulu ve düşünceli kılan yasası olarak belirlemek mümkündür. Burada Hegel'in doğa ve tin kavramlarına yakınlaştığımızı söyleyebiliriz.
Özellikle Hegel'in 200 yıl önce bu kavramlara yüklediği anlamın ve bu kavramlar için yaptığı tanımlamanın içeriğinin daha sonraki bilimsel gelişmelerle yetkinleştiğini söylemek mümkündür. Kültürün anlamda tanımı da oldukça sık kullanılmaktadır. Burada kültür daha çok anlam, içerik, yapının yasası ve canlılığı olarak belirlenmeye çalışılmaktadır. Toplum söz konusu olduğunda dar anlamda kültürü toplumun anlam dünyası, ahlak yasası, zihniyeti, sanatı ve bilimi olarak tanımlıyoruz. Politik, ekonomik ve sosyal kurumlar bu dar anlamla bütünleştirilerek geniş anlamda genel kültür tanımına geçilir. Dolayısıyla ancak temelde kurumsal ve içerik olarak anlamı varsa bir varlık olarak toplumun kendisinden bahsedilebilir. Tek başına kurumsal ya da anlamsal toplumdan bahsetmek oldukça yanıltıcı olur. Tikel bir toplum ancak yeterli ölçüde kurumsal ve anlamsal bir düzey taşıyorsa kendisini bir varlık olarak kimliklendirebilir, adlandırabilir. Kendi başına kurumsal veya anlamsal toplumdan bahsetmek, bu tür toplumlar içinde insanca yaşanabileceğini varsaymak, tarihte tüm toplumların yaptığı gibi yanlışlık, sapma, ahlaksızlık ve çirkinlik olarak yargılanır. Bir toplum kurumsal olarak dağıtıldıktan sonra artık onun anlamından, dar kültüründen bahsedilemez. Bu durumda kurum su dolu bir tas gibidir. Tas kırıldıktan sonra açık ki suyun varlığından bahsedilemez. Bahsedilse bile o artık tasın sahibi için su değil, başka topraklar veya kapların sahiplerine akmış bir yaşam unsurudur. Toplumsal anlam, zihniyet ve estetik yitiminin sonuçları daha da vahimdir. Böylesi bir durumda ancak başı uçurulmuş canlı varlıklar gibi bir varlığın çırpınmasından bahsedilebilir. Zihniyet ve estetik dünyasını yitiren bir toplum çürümeye, vahşice parçalanmaya ve yenmeye terk edilmiş bir leşe benzer. Dolayısıyla bir toplumu kültürel olarak tanımlamak için onu mutlaka kurumsal ve anlamsal bütünlük içinde değerlendirmek şarttır. Bu konuda verebileceğimiz en yalın örnek, dramını yoğun yaşadığımız Kürt toplum gerçekliğidir. Hem kurumsal hem de anlamsal olarak derin bir parçalanmayı ve zihniyet yitimini yaşadığı için Kürt toplumu ancak bir kültürel soykırım altındaki toplum olarak tanımlanabilir.
İşte Önder Abdullah Öcalan'ın dediği gibi dar anlamda kültür toplumun anlam dünyasını, ahlakını, düşünce yapısını, sanatını ve bilimini kapsar diyor. Politik, ekonomik ve sosyal kurumlar ise geniş anlamda kültürün bir parçasıdır diyor. Bir toplumun varlığından bahsedebilmek için hem kurumsal hem de anlamsal bir bütünlük taşıması gerektiğini bize söylüyor. Bana göre can alıcı noktalardan biri de şu, Önder Abdullah Öcalan'ın söylediği. Yani kurumsal olarak Dağılmış bir toplumun kültürel kimliğinden bahsetmek mümkün değildir diyor. Tıpkı kırılmış bir tasın içindeki suyun artık o tasın suyu olmaması gibi. Yani kurumsal bütünlüğü kaybeden bir toplumun kültürel kimliği de yok olur diyor. Yani burada gerçekten çok çarpıcı, çünkü kültürel yitim toplumlar için çok tehlikelidir ifadesine yer veriyor Önder Abdullah Ocalan. Zihniyetini ve estetik anlayışını kaybeden bir toplum çürümeye ve parçalamaya mahkum olur. Bu durum Kürt toplumunun yaşadığı derin parçalama ve kültürel soykırım sürecinde açıkça görüldüğünü de bize hatırlatıyor. Çünkü Kürt toplumu hem kurumsal hem de anlamsal olarak büyük bir yitim yaşamıştır. Bu nedenle kültürel soykırım altındaki bir toplum olarak tanımlanmaktadır. Değerli arkadaşlar, çünkü Önder Abdullah Öcalan özellikle son büyük savunması, son büyük İmralı'da yazmış olduğu son cilt olan büyük savunması aynı zamanda kültürel soykırım kıskacında Kürtler olarak adlandırdı. Yani bir halk var ve bu halkın hem tarihsel olarak hem sosyolojik olarak tanımını yapıyor ve günümüzde bu tehlikenin hala devam ettiğini ve kültürel soykırım kıskacında tanımını yaparken kuşkusuz gündelik olarak yaşadığımız ya da Kürt halkının yaşamış olduğu durumu açıkça gözler önüne seriyor. Aynı zamanda Önder Abdullah Öcalan'ın şu belirlemesi bana göre çok yine çarpıcıdır. Kültür kavramını ele alırken aynı zamanda insanlık tarihi üzerine okumak da mümkün. Yani sadece öyle alışagelmiş bir kavram, bir tanım değil. Eğer gerçek anlamda sosyoloji ya da toplumsal tarihi, toplumu öğrenmek istiyorsak, bilmek istiyorsak ve kültürün neler yarattığını ve toplumun bu yaratmış olduğu kendi değerleriyle günümüze kadar nasıl geldiğini de bize geniş anlamda aktarıyor. Çünkü bu durum önemlidir arkadaşlar. Belki yani Önder Abdullah Öcalan'ın İmralı'da yazmış olduğu kitapları tek tek paylaşmak istiyorum. Bunları bir programda sunmak ya da aktarmak kuşkusuz zordur. Bu mümkün de değil. Olabildiğince algıladığım kadarıyla bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Örneğin Yani sadece 5 kitap değil, öncesi ilk yazılan, İmralı'da yazılan kitaplardan biri de İmralı savunması olarak geçiyor. Yani Demokratik Sümer Rahip Devleti'nden Demokratik Halk Cumhuriyeti'ne doğru yazdığı kitaplar da var. Yine Özgür İnsan savunması var. Ve ondan sonra zaten paradigmanın değiştiğini ve 5 ciltlik bir manifesto yazdı İmralı sürecinde. Bunlar çerçevesinde olabildiğince sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik programımızı noktalayalım. Daha sonraki programlarda sürdüreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.